Vereyim olduğu yerde.
Oldu, oldu yer kestiler de.
Nerede o sizinki?
Damın içinde.
Ha şey gül mü?
Acayip kan.
Sen biz bir sene kestik de Romanın içinde bağladılar mecburen.
Allah korusun.
Hep
Ben ondan çok korkuyorum.
O güzel değil ha.
O sadece
Aa, elini kaybar.
Bu işte yangın var, ona olmuyorsa çıkmam.
Şey vaktimiz.
Bir.
Ha ha amcam geldi.
Kurbanlıklarını yema tutacaksın sandalye.
Ha.
De beceriksiz.
Ne güzel lezzet yapıyorsun.
Ya,
Şey gidelim, başka türlü yapalım ya.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bayram mübarek olsun. Senin mübarek olsun bakalım. Mübaremiz gelmiş.
Hadi bakalım.
Mübarek olsun bakalım.
Biri geliyor biri kaçıyor.
Mübarek olsun.
Hoş geldiniz Tülay.
Bayram mübarek olsun amca.
Amca geçmişten yerim de öperim. Dur bunları elinde alalım bak.
Ben ip aldım geldim.
Hoş geldin.
Sağ
Hoş geldiniz.
Keskin Mehmet abi.
Emin amcam bıçağı olacak, keskin olmayacak.
Herkes toplandı. Sen yoksun.
Hoş geldin Tülay. Senin mübarek olsun. Senin mübarek olsun.
Fatih hoş geldin. Senin mübarek olsun. Nasılsın, iyi mi?
Oo, Fatih kasap gibi.
Senin mübarek olsun.
Fatih.
Nasılsınız?
Görevin hayırlı olsun bakalım.
Allah razı olsun amca, sağ olasın.
Akçakale Fatih.
Gazisi diyelim abi.
Gazi.
Kimse görmedik. İyi geldik biz de.